Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Financial Times'tan seçim yorumu, hantal koalisyonun şansı yok. Değerli izleyenler, İngiliz Financial Times muhalefetin seçimlerdeki kazanma şansına dair bir analiz yayınladı. Türk muhalefetinin adayı Erdoğan'a meydan okumak için çetin bir mücadeleyle yüzleşiyor, diyen İngiliz Financial Times, altılı masadaki partilerin ortak aday için aralarındaki şiddetli rekabeti bir kenara koyduğu yorumunu yaptı. Financial Times, hafta başında adaylığı ilan edilen Kemal Kılıçdaroğlu'nu ise C H P ile iki referandum ve daha da kötüsü arka arkaya dört genel seçim yenilgisi almış, alçak sesle konuşan bir ekonomist olarak tanımladı. Türk seçmeninin belki de daha sıkıcı Cumhurbaşkanına hazır olduğunu savunan gazete, Kılıçdaroğlu muhalif bloktaki partiler tarafından aday seçilmesini ise karmaşık olarak niteledi. on üç yıldır Türkiye'nin ana muhalefet partisini yöneten Kılıçdaroğlu tercihinin ıstırap veren müzakerelerin ardından geldiğini kaydeden Financial Times, muhalif blok için içerisinde İslamcılar, milliyetçiler ve daha liberal eğilimli yer aldığı hantal bir koalisyon cümlesini kurdu. C H P liderinin bir araya getirdiği söz konusu koalisyonla bu noktada acil bir meydan okumaya giriştiğini aktaran gazete, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in geçen hafta masayı terk etmesiyle Kılıçdaroğlu adaylığına ilişkin şüphelerin duyurulmadan önce ortalığa saçıldığını yazdı.